Herkese merhabalar. Konuşarak Öğren kanalına hoş geldiniz. Ben Simsim kanalından Simge Gökberk. Bugün serimizin onuncu videosuyla karşınızdayım. Bildiğiniz üzere video konuk önerisinden tutun videonun içeriğine kadar sizin önerilerinizle hareket ediyorum. Bu haftaki konuğumuzu yine siz önerdiniz ama bununla birlikte içerikte biraz daha değişiklikler yapmaya karar verdim. En azından bu videoda biraz daha az dil bilgisine odaklanıp daha çok kalıplara odaklanacağız. Başlıktan da anladığınız üzere bugünkü konuğumuz Çağatay Ulusoy. Çağatay Ulusoy'un İngilizce konuştuğu videoları incelerken iki bin on üçteki bir videosuna rastladım. Orada da İngilizce konuşuyor. Her ne kadar az konuşsa da bu Çağatay Ulusoy'un kendini ne kadar geliştirdiğini bize gösterebilir. Çok uzatmadan bakalım iki bin on üçte Çağatay Ulusoy nasıl konuşuyormuş. Daha sonra iki bin on sekiz iki bin on dokuzda çekilmiş bir videosunu analiz edeceğiz.
Right over here, please. Thank you. For the cameras, if you would wave and say hello. 네, 정말 잘생겼죠? He's so handsome, right?
Sunucu şey diyor işte, o çok yakışıklı değil mi? İşte buraya gelin, merhaba falan filan. Hani bildiğimiz, duyduğumuz klasik girişlerden bir tanesi.
Is this your first time in Korea?
Bu Kore'ye ilk gelişiniz mi diye direkt bir soru geldi. Daha çiçekler verilmeden. Gerçekten garip bir ortam. Bakalım nasıl devam edecek.
Yes. How do you like it?
Hızlı söylendiğinde how do you like it diye çıkıyor ağızdan. Ne demek? Beğendin mi? Sevdin mi? Nasıl buldun? Bazen direkt çeviriler cümlenin asıl anlamını vermez. Bu da o cümlelerden bir tanesi. Böyle bir soruya cevap ne dersiniz? Evet sevdim ya da hayır sevmedim gibi. Bir de şöyle bir şey var. Ben normalde bu tip kalıpları öğretirken gerçek konuşmalar içerisinde öğretmeyi daha çok seviyorum. Ki daha otantik bir öğrenme oluşsun diye. Bakalım ana dili İngilizce olan insanlar nasıl cevap vermişler?
And he said, "How do you like it?" And I said, "Well, it's great." I, I guess I said great. I don't know. I was I was really surprised.
And how do you like it?
I love it. It's the best job in the world.
Yeah.
I wake up every day and think to myself.
<laughs> uh, how do you like it though? So far?
Ooh, I'm loving the script.
Okay. Project's very exciting, but uh, I will hopefully talk more about that at a later date.
Well, Bella, how do you like it? I feel like a queen that's wearing a million sparkling jewels in her hair.
Bu arada ben videoyu iki bin on üç dedim fakat iki bin on dörtmüş. iki bin yirmi bir yılında olduğumuzu düşünürsek bir yedi sene öncesi.
Uh, we are
Uh, glad to be here.
Normalde aksana çok yorum yapmıyorum biliyorsunuz. Fakat burada şey çok belli. Hani öğrenmeye yeni başlamış. O Türkçe'de kullandığımız işte vurgular, tonlamalar çok fazla hissediliyor. Aynı zamanda biraz da gerginliğini gözlerinden okuyabiliyoruz. Tahminen gafil avlandı. Yani İngilizce konuşmayı pek beklemiyordu. Beklemediği bir anda konuşacağı için de ne söyleyeceğini bilemedi. Yani en azından ben öyle düşünüyorum, öyle sezdim.
Uh, glad to be here. Korean people are very kind. Thanks for everything.
Burada olmaktan çok mutluyuz. Koreli insanlar çok nazikler, kibarlar. Her şey için teşekkürler. Düşününce çok eski bir video. iki bin on sekiz gibi nasıl konuşuyor? iki bin yirmi biri henüz bulamadım. Siz bulduysanız aşağıya link atabilirsiniz. Belki tekrardan inceleriz önümüzdeki videolarda. Evet, şimdi istediğiniz kalıpları size veriyorum. Bir şeyi beğendiğinizi nasıl söylersiniz, nasıl ifade edersiniz? Bunu sadece videodaki gibi işte şehir, ülke olarak düşünmeyin. Aynı zamanda bir hediyeyi beğendiğinizi, bir düşünceyi beğendiğinizi, bir teklifi beğendiğinizi nasıl ifade edersiniz? Bunun birçok alternatif yolu var. En basitlerinden bir tanesi I like it ya da I love it. It is to my liking. I adore it. I'm really into it. It sounds great veya I'm keen on it diyebilirsiniz. Ha, eğer beğenmediyseniz de aslında bu kalıpların olumsuz yapılarını kullanabilirsiniz. Mesela I'm not crazy about it. I'm not really into it diyebilirsiniz. Başka olumsuz alternatifler de var. Mesela that's not for me ya da I've had enough ve no thanks, I'll pass diyebilirsiniz. Bu arada videoya geri dönmeyi unuttuk. Bakalım Çağatay Ulusoy videonun devamında İngilizce konuşuyor mu yoksa burada bitiyor mu?
너무 한국에 오게 돼서 너무 행복하고요. 한국 사람들이 너무 친절해서 감사합니다. Welcome to the Seoul Drama Awards and have yourselves a wonderful time.
Evet, burada İngilizce konuşması bitiyor. Sadece üç cümle söyledi ve bitti. Bence üç cümle az çok seviyesi hakkında bilgi sahibi olmamıza yetti. Şimdi diğer videoya geçelim. Bu da iki bin on dokuz yılındaymış. Yani aradan yaklaşık beş sene geçmiş. Videoyu en başından açıyorum.
You don't need a translator. I can help you speak Arabic, no?
Oh, really?
Bir çevirmene ihtiyacın yok, Arapça konuşmanda yardımcı olabilirim diyor. You know diye devam ediyor. Bunu daha önce görmüştük. Fillers olarak anlatmıştık hatta. Ee, kimin videosunda vardı? Şeyma Subaşı'nın videosunda vardı. Bir kişinin daha videosunda detaylı bir şekilde fillers anlatmıştım. O kimdi tam olarak hatırlayamıyorum. Neyse, kartlar bölümünden ulaşabilirsiniz. Tam şu dakikalara koyacağım o kişiyi. O yüzden tekrar üstünden geçmiyorum. Devam edelim.
Oh, really?
It could be hard.
Do you want to learn anything in Arabic and try to say it?
Arapçada herhangi bir şey öğrenmek ve söylemeye çalışmak ister misin diyor.
Okay, teach me.
So what do you want to say?
Okay, teach me. Tamam, öğret bana. Fark ettiyseniz böyle bir telaffuz da değişmiş. Daha hızlı karar veriyor cümle kurarken.
So what do you want to say?
Uh,
What do you wanna say? Ya da what do you wanna say? Ne söylemek istiyorsun diyor sunucumuz.
say hello to everyone.
Herkese merhaba demek istiyorum.
مرحبا فيكن.
Merhaba, I know merhaba. We use that word.
Merhaba, I know merhaba, we use that word. Merhabayı biliyorum, bu kelimeyi biz de kullanıyoruz diyor. iki bin on dört yılındaki izlediğimiz video ile iki bin on dokuz yılındaki video arasında dağlar kadar fark var. Her soruya direkt hızlıca cevap veriyor ve üstelik çok da iyi telaffuz ediyor kelimeleri.
Say مرحبا فيكن insider.
Merhaba, Fikon Insider.
Insider.
Bir şey söylemek istiyorum. Burada beni sunucu çok irite etti. Sebebini de söyleyeyim. Hani çünkü orada diyor ki merhaba bizim dilimizde de var. Hani bizde de var, biz de kullanıyoruz. Sunucu burada Çağatay Ulusoy'un söylediğini direkt duymamazlıktan geliyor. Hala diretiyor. Bunu söyle diye. Sizi bilmem ama bana bu tavır çok hoş gelmedi açıkçası.
أي حد.
I'm very grateful for being invited this special first G Q event here in Abu Dhabi. That's my first time
Şöyle bir şey söylüyor. I'm very grateful. Grateful minnettar demek. Eş anlamlısı da thankful. Bir diğer alternatifimiz ise appreciative. Devam ediyoruz.
here, and I'm so thrilled to be recognized, uh, within such an amazing award and outside my country.
That's my first time here diyor. Fakat altta this diye yazmış. Ben olsam buna I haven't been here before derdim. Ama bugün dil bilgisine girmeyeceğim için bu konu hakkında yorum yapmayacağım ama yorum yapmayacağım deyip yorum yap. Burada thrilled hem çok heyecanlı demek aslında thrilled kelimesi, hem de çok mutlu demek. Alternatifleri de var. Çok fazla hatta alternatifi var. En basiti zaten happy. I'm so happy to be here. Ya da I'm so delighted to be here. Veya bir önceki videosunda kullandığı kelimeyi tekrardan kullanıp I'm so glad to be here diyebiliriz. Heyecanlı olduğunu belirtmek istiyorsak da I'm so excited to be here diyebiliriz. Videomuz bu kadardı. Sizin de önerileriniz üzerine bu hafta biraz daha her şeyi basit tutmak istedim. Daha çok kalıplara ve kelimelere odaklanmak istedim. Umarım yardımcı olmuşumdur. Haftaya aynı gün ve aynı saatte, yani cumartesi saat on ikide görüşmek üzere. Hoşça kalın.